Kulu la ilahe illallah tuflihu. Allah Resulü böyle diyor. La ilahe illallah deyin, kurtulun. O kadar zor muydu sizce? La ilahe illallah dememek için ne kadar da çırpındılar. Ebu Cehil çok aptal bir adam değildi. Ümeyye bin Halef uluslararası bir tüccardı. Ebu Cehil de öyle. Doğu ve Batı arasında ticaret yapardı. Baharat yolunun en becerikli tüccarlarından biriydi. Unutmayın. Übey bin Halef de öyle. Utbe de öyle. Şeybe de öyle. Yani müşriklerin direnen o mütrefleri, o şımarık zenginleri, o varsıl adamlar, o Mekke oligarşisi aslında delilerden, aptallardan falan oluşmuyordu. Bunlar çok zeki adamlardı. İyi para kazanıyorlardı. Yeryüzünü biliyorlardı. Ülkeler arası ticaret yapıyorlar. Hatta Okyanusla Akdeniz arasındaki ticareti ellerinde bulunduruyor, bulunduruyorlardı. Şimdi böyle adamlar bu deli olabilir mi? Peki neydi dertleri? La ilahe illallah demek çok mu zor? La ilahe illallah deyin kurtulun diyen peygambere karşı bir ömür niye savaştılar? Neden direndiler? Neden kaybettiler? Aslında bunu düşünmek lazım. Tabii buradan yola çıkarak şunu da düşünmek lazım. Onların bu kadar zorlandığı bir şeyi biz kolayca dedik. Acaba çok akıllı olduğumuzdan, üzerinde çok düşündüğümüzden, neye evet dediğimizi bildiğimizden mi yoksa bilmediğimizden mi? Bizim bildiğimizi onlar da bilmiyor muydu? Onlar bizim kadar akıllı değil mi? Yoksa biz aslında onların bildiğini bilmiyor muyuz? La ilahe illallah derken neyin hangi listenin altına imza attığımızı bir Ebu Cehil kadar, yani la ilahe illallah demekte dememek için direnen ve ölümüne direnen bu insanlar kadar la ilahe illallah'ın sırrını keşfedemedik. Cevabı size bırakıyorum. Ama öyle kolay cevap verilecek bir şey değil, görüyorsunuz. Öyle baştan savulacak bir soru değil. İnsanın ruhunu, yüreğini titreten bir soru aslında bu. O adamlar ahmak değildi, o zaman biz mi çok akıllıyız?
Biz la ilahe illallah derken hangi listenin altını imzaladığımızı biliyor muyuz? Onlar demezken biliyordu. Deyince neyin altına imza atacaklarını biliyorlardı. Eğer la ilahe illallah'a, bugün la ilahe illallah'ı kolayca, hiçbir bedel ödemeksizin diyen insanların baktığı gibi baksalardı, inanın ki hepsi de bunu değil bir kez, bin kez de söylerler. Ama la ilahe illallah demek, hayatı baştan sona değiştirmek. La ilahe illallah demek, Allah'tan başkasının önünde kulluk etmeyeceğim, Allah'tan başkasına kulluk edilmeyi razı olmayacağım, kulların bana kul olmasını da kabul etmeyeceğim. La ilahe illallah demek, Allah'ın sadece göklerde hakim değil, yerde de hakim olduğuna inanmak demektir. Bunu bileceğim. Allah'tan bağımsız hiçbir alan olmadığına iman edeceğim. Ve Allah'ın bana şah damarından daha yakın olduğunu bilip Allah'la arama koyduğum tüm aracıları, tüm gezer gezmez, ayık ayık değil, canlı cansız, insan ya da insan dışı, nesne ya da özne, hangi türden olursa olsun tüm putları ve put benzerlerini reddedeceğim demekti. Bu da kolay değildi. Öncelikle hayat tarzını tümden değiştirmeleri gerektiğini biliyorlardı. Onun için la ilahe illallah demekte zorlandılar. Kolay diyemediler. İşte Allah Resulü'nün açık ve net bir biçimde beyan etmekle emrolunduğu şey bu. Kulu la ilahe illallah tuflihu. La ilahe illallah deyin, kurtulun. Fakat onlar la ilahe illallah demekle uzun bir listenin altına imza attıklarını, atacaklarını iyi biliyorlar. Biz işte o listeyi gözden kaçırıyoruz gibi geliyor bana. Yani la ilahe illallah demenin ağırlığı altında ezilmeden la ilahe illallah diyoruz gibi geliyor. Bu anlamda la ilahe illallah bizim hayatımızın altına damga vurmuyor. Tevhid bizim hayatımızı sarmıyor, kuşatmıyor. Tevhid ile bakmıyoruz, tevhid ile düşünmüyoruz, tevhid ile anlamıyoruz.